Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber plaka taşıyıcının şarjörü nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şöyle göstereyim ilk önce başlamadan. Silahımız tabii ki de temiz. Şimdi normalde nasıl olur, kemerden değiştiriyoruz değil mi? Ama ben plaka pouch'u bu şekilde modifiye ettim. Blue Force Gear'dan bir pouch bu. Yatay bir pouch. Gördüğünüz gibi bu da kolay çıkacak bir şey değil. Şimdi belki diyebilirsiniz oradan çıkar vesaire diye. Şöyle bir plakalı hemen bir silkeleyelim. Bakalım çıkacak mı? Gördüğünüz üzere bir yere çıkmıyor. Yani tüfeğimizi geri alalım. Hemen gösterelim nasıl şarjörü değiştiriyoruz plaka taşıyıcıdan. Evet. Bu şekilde. Yani normalde kemerde ben bir tane şarjör taşıyorum. Bir veya iki, duruma göre değişiyor. Plakada da duruma göre değişiyor. Ya bir tane taşırım ya da bu şekilde üçlü veya dörtlü setup yaparım. Buna artı burada da bir tane elastik pouch var. Amazon'dan bulmuştum yani bu bayağı ucuz bir şey. Ama iş görüyor yani. Biraz daha birkaç tane de örnek verelim buradan. Yüksek hazırdan çıkalım. Şu andaki lower receiver'daki bolt düşürme düğmesini sevmiyorum. Biraz şey geliyor. Bir de ben düşürürken böyle bunu yapma taraftarı değilim. Yani eldiven kullanıyorsam bunu yaparım muhakkak da. Ellerim çıplaksa yapmam. Bir de o şekilde yapalım. Hemen gösterme amaçlı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şarjörleri değiştirdim çünkü bu şarjör kırık. Kırık olduğundan dolayı da şarjör düşürme düğmesi tam çalışmıyor ve bolt catch yapmıyor. O yüzden bu şarjörü kullanıyorum. Ne yapıyorduk? Bu şekilde basıyorduk, tamam. Ya bana şu hareket biraz zaman kaybı gibi geliyor. Yani hemen şu şarjörü koyup şunu yapmak. Yani zaten elin orada daha rahat gibi. Evet, bir tane daha yapalım. Bu da son olsun.
Gördüğünüz üzere gayet rahat, kontrollü, keyifli. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.